Lastik değiştirmek söz konusu olduğunda zaman zaman gündeme gelen bir tartışma söz konusudur. İki lastik değiştirmek durumunda kalırsak lastikleri nereye takmalıyız? Aslında bu lafa başlamadan önce altını çizilmesi gereken her zaman dört lastiğin beraber değiştirilmesinin en doğru olduğu gerçeğidir. Ve yine bir açıklama yapmak gerekirse şimdi size anlatacaklarım kış lastikleri için geçerli değildir. Yeni lastiklerin nereye takılacağına karar vermek için aslında incelememiz gereken 4 tane durum vardır. Özellikle de bu şartların ağır olması için zeminin ıslak olduğunu varsayıyoruz. Bizim tavsiyemiz yeni lastiklerin her zaman arka aksa takılmalıdır. Yani aracın önden çekişli veya arkadan itişli olması bu konuda belirleyici değildir. 4 tane sebebi sıralamak istersek bunlardan bir tanesi ağırlık transferi. Diyelim ki 90 km süratle bir yolda ilerliyoruz. Bir tehlikeyle karşılaştık ve frene basmak durumunda kaldık. Ve diyelim ki aracımızın ağırlığı 1400 kilo, yani 700 önde 700 arkada olsun. Frene bastığımız anda araç ağırlığının çok büyük bir bölümü ön lastiklere binecektir. Dolayısıyla ön lastiklerin dişleri yetersiz bile olsa o ağırlıkla, o basınçla fren tutacaktır. Ama arka tarafta araç öylesine hafiflemiştir ki lastiklerin yere tutunabilmesi için mutlaka dişlerin iyi olması gerekir. İkinci sebep direksiyon. Ön lastikler bir şekilde direksiyon sayesinde bizim kontrolümüz altındadır. Oysa arkadaki lastikleri kontrol etmek için yine ön lastikleri ve direksiyonu kullanmak durumundayız. Dolayısıyla arkadaki lastiklerin daha iyi durumda olması daha emniyetlidir. 3. Viraj. Islak zeminde viraja girildiğinde genellikle araçlar arkadan kayma eğilimindedir. Dolayısıyla arka lastiklerin daha iyi olması ve tutunması tercih edilir. Dördüncü sebep güvenlik. Dünyadaki bütün otomobiller önden çarpmaya göre dizayn edilmiştir. Yani hava yastıklarını düşünün, ön tarafın darbe emişini düşünün. Bütün otomobillerin ön tarafları arka taraflarından daha sağlamdır. Öyleyse herhangi bir kazaya karışacaksam arka tarafın savrulup vurmasındansa ön taraftan çarpmayı tercih ederim. İşte bu saydığım 4 tane unsur özellikle ıslak zeminde öylesine büyük tehlike yaratır ki eğer mecbur kalmış ve iki tane lastik değiştireceksek yeni lastiklerin mutlaka mutlaka arka aksa takılmasını tavsiye ediyoruz.